Evet, fonksiyonlarda grafiklere başlıyoruz. Şimdi ilk örneğimiz diyelim buna. Şöyle bakalım. Mutlak değer x artı mutlak değer y eşittir 6 fonksiyon grafiği hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar eğer şuraya not yazıyorum hemen size ama yazamadım. Kalemi seçmeden not yazamıyoruz. Seçtim şöyle. Diyorum ki arkadaşlar eğer iki mutlak değerin toplamı bir sabit sayıya eşitse baklava dilimi ortaya çıkacak. Tamam, baklava dilimi. İki mutlak değer toplamı varsa baklava dilimi yapacağız. Yani cevabım Denizli şıkkı olacak. Tamam. Yine bakın burada değer vererek çözebilirsiniz. Eğer test sorusuysa arkadaşlar siz burada değer vererek bu denklemleri de çözebilirsiniz. Yani işte x'e 2 verdiğim zaman y neyler gelebiliyor. Mesela x'e 2 verdiniz. Ne oluyor? İlk mutlak değer y eşittir 4 oluyor. Yani y değeri 4 ya da eksi 4 oluyor değil mi? X'e 2 verdiğimde mesela burada x'e 2 verdiğimde sadece bir tek değer gitti mesela. X'e 2 verdiğimde değer yok mesela. X'e 2 verdiğimde tek değer gitti. X'e 2 verdiğimde tek değer. Ama x'e burada 2 verdiğimde hem burada bir değer hem de burada bir değer. Gördüğünüz üzere 4'e eksi 4. Bu şekilde çözebilirsiniz. Geçtim hemen <clears throat> mutlak değer x eksi mutlak değer y eşittir 6 fonksiyon grafiğinde. Şimdi bunu çizelim hemen arkadaşlar. Şöyle iki tane hop hop. Tamam. Bu benim x ve y'miz olsun. Burası x ekseni, burası da y eksenim olsun. Şimdi bunlarda da arkadaşlar bakın sabit sayı iki mutlak değerin farkı değil mi? Fark. Önde ne var? Önde x var. Önde x varsa arkadaşlar bakın bu 6 değerlerini işaretliyorum. Bir 6'yı işaretliyorum, bir de eksi 6'yı. Sonra da arkadaşlar ben bu 6 ve eksi 6'dan uzaklaşıyorum. Ama uzaklaşırken ne yapıyorum? Bak fonksiyon grafiğini çiziyorum şimdi size. Hop, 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 hop. Koşarak uzaklaştım. Bu ne? Mutlak değer x eksi mutlak değer y eşittir 6'nın grafiği. Tamam. Bu da bu şekilde. Buna geldim. Mutlak değer y eksi mutlak değer x. Önde bak ne var? Yine fark. İki mutlak değerin farkı. Fark ve ne var arkadaşlar? Önde bu sefer önde y var. Tamam. Önde y varsa da biraz öncekinin aynısını y için yapacağım.
Biraz öncekinin aynısını x burası, y burası, 6 burada. Eksi 6 burada. Koşarak uzaklaşıyorum. Hop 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 hop. İşte bu kırmızıyla çizdiğim benim arkadaşlar bu fonksiyonun, bu değerin grafiği olur. Peki mesela bunu nasıl ifade ederim? Hatta şöyle de bazı kitaplarda bu şekilde de verebilirim. Mutlak değer fx eşittir mutlak değer x artı 6'nın grafiği. İşte bu arkadaşlar. Tamam. Bununla bu nedir? Aynı şeydir. Yani y yerine fx yazabilirsiniz. Şurada bir sorun var. Bunu da böyle şıklardan nasıl inceliyoruz? Onun için koydum. Mesela x 6 iken nedir burada? X 6 iken 0 olacak. A şıkkına geldim. X'e 6 verdim. Olmadı, 0 gitti. X'e 6 verdim. Gitti değil mi? 8 oldu. X'e 6 verdim. Gitti mesela. X'e 6 verdim. Edirne şıkkı da gitti arkadaşlar. X'e 6 verdim. 4'e 0. İşte bu şekilde. Grafik soruları genelde arkadaşlar böyle kolay gelir. Mesela C ile D kaldı diyelim. İkisinde de 6'da 0 geldi. Başka değerler verip arkadaşlar karşılaştırabilirsiniz. İlla ki işte mesela şuradaki değerin şöyle olduğunu bilmenize gerek yok. Yani burada mesela 9 verdiğimde ne gelecek? Pozitif gelecek. Buradan da yola çıkabilirsiniz. İlla 9 verdim 15 mi gelecek 16 mı gelecek diye bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela pozitif çıkmadı mı 9 verdiğinde o şıkkı ele geç. Tamam mı? Geçtim. Mutlak değer x eksi y eşittir 6. Diğer bir ifadesi mesela bunun mutlak değer x eksi fx eşittir 6. Bunun grafiğini çizeceğim şimdi size. Düz, düz. Tamamdır. Bakın 6'ya eşitmiş. Yapacağımız şey şu. Aynı grafiği çizeceğiz. Bakın x, şimdi nasıl aynı grafiği? Ay. Özür dilerim arkadaşlar. Daha biraz ama amatörüm ben. X eksi y eşittir 6'yı çiziyorum. Tamam. X eksi y eşittir 6'yı nasıl çizerim? X'e 0 verdim. Y'si 6. Y'ye 0 verdim. X'i 6. Bak kırmızıyla çizdim. Bu duruyor. Tamam. Sonra bir de bunun paralelini alıyoruz. Çiz. Paralelini al. Bunun paraleli nedir? Kırmızıyla şöyle çizdim. Yine burası. Bakın ne oldu? 6 ise eksi 6. 6 ise eksi 6. İşte benim arkadaşlar grafiğim bu. Yani şu iki parçadan oluşuyor. Tamam mı? Bunun grafiği bu şekilde.
Bak mutlak değer x artı y eşittir 6. Aynısı yukarıdakinin aynısı arkadaşlar. Yani şöyle çizeceğim. Bunun bir de şöyle x artı fx mutlak değer eşittir 6 olduğunda yazalım. Çünkü kitaplarda fx olarak görünebilir o. Kafanız karışmasın. Y eşittir fx diyebiliyoruz. Tamam mı? Bunu da yapıştırdım şöyle. Buraya x dedim. Buraya da y ekseni dedim. Grafiğini çizeceğim. X artı y eşittir 6'yı çiziyorum. X'e 0 verdim. Y'si 6. Y'ye 0 verdim. X'i 6. Biz biraz öncekini yanlış çizdik o zaman. Bir dönelim ya ona. Değil mi? X'e 0 verdim. Y'si eksi 6. Aman aman aman. Özür dilerim. Hemen çizelim. Çizelim. Şöyle. Hop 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 hop. Evet. X eksi y eşittir 6'yı çiziyorum önce. X'e 0 verdim. Y eşittir eksi 6. Y'ye 0 verdim. X eşittir 6. Şimdi kırmızıyla çizdim. Bunu aldım arkadaşlar. Bir de bunun paralelini aldım. Yani 6'ya eksi 6. Bu. Tamam mı? Buraya geldiğimizde x artı y eşittir 6. Şunu çizdik. Yine aynısı. Bunun paralelini aldım. Tamam. Yani burası eksi 6. Burası da eksi 6 olacak. İşte grafik bu iki parçadan oluşuyor. X çarpı y eşittir 6 fonksiyon grafiğini çiziniz. Bakalım bunlar nasılmış? Şimdi bak burada taktiğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Burada 4 yol oluşacak. Tamam mı? 4 yol. 4 yolu nasıl oluşturacağız ona bakalım. Bu y eşittir 5 bölü x. Bak şimdi mutlak değer olduğu için y eşittir eksi 5 bölü x diye de çıkar. Bunların grafikleri vardır arkadaşlar. 12. sınıflarımız logaritmada üstel fonksiyon olayında bunları görmüştü. Varsa onlar. Bak bu. Tamam. Bir de bunların şöyle, şöyle, şöyle paralellerini alıyorum. Bak 4 yol oluştu değil mi? Burada kavşak 4 yol. Şurada da mesela geliyor böyle arabalar vızır vızır. Benim fonksiyon grafiği nelerden oluşuyormuş? Bu 4 tane şekilden arkadaşlar. Bunun. Bunu nasıl gösterebilir başka şekilde? X çarpı fx mutlak değer 6 diye de gösterebilir. Tamam mı? Hatta ve hatta şöyle de gösterebilir. Fx mutlak değer eşittir 6 bölü mutlak değer x. Bunların hepsi arkadaşlar aynıdır. Bu fonksiyonun grafiğidir. Evet, y eşittir mutlak değer 5x'e bakalım. Şimdi ne yapacağım?
Hop, mutlak değer y eşittir mutlak değer 5x değil mi? Şimdi arkadaşlar y ne diye çıkabilir ona bakalım. Y hem 5x değil mi? Hem de eksi 5x diye çıkabilir. Yani ne yapacağım? 5x'i de eksi 5x'i de çizeceğim. 5x'i de eksi 5x'i de çizeceğim. 5x'i çizelim. Y eşittir 5x'in grafiği şu değil mi? Y eşittir eksi 5x'in grafiği de bu değil mi? Bu ikisi de oluşturacak arkadaşlar bizim neyimizi? Grafiğimizi. Tamam, bu da bu şekilde. Bunu nasıl yazabilir? Mutlak değer fx eşittir 5 çarpı mutlak değer x diye de gösterebilir. Veyahut başka şu şekilde yani buradaki mutlak değeri şuraya da alabilir. Bu üçü de aynıdır, tamam mı? Bu da bunun çizimi arkadaşlar.